Sevgili izleyenlerimiz merhabalar. Bugün size mantar avcısı olarak geldim. Evet, mantar avcısı iş başında. Malum kuraktan dolayı ormanda mantar bulamıyoruz. Ormanlara gidip mantar toplayamadık ama mantarcı olunca doğal olarak o da benim ayağıma geldi. Şimdi okulumuzun bahçesinde mantarımızı görüyoruz. Daha önce şöyle bir yaklaşalım. Şöyle bir yaklaşalım. Daha önce burada çıkmıştı. Tahminen 2 kilo civarındaydı. Buradan almış yemiştik. Doğal bildiğimiz istiridye mantarı. Pazarlarda satılanların bir değişik türü. Karabiber ağacında çıkmış. Burada yarım kilo civarında var. Şimdi bıçağımızla bunu alıyoruz. Evet. Gördüğünüz üzere istiridye mantarımız. Yalnız bilmeyenler her ağaçta çıkan mantarı yemesin. Biz daha önce denediğimiz için bu mantar zehirsiz. Bundan tükettik. Siz de bildiğiniz bir mantar türü olursa ya da bilen birisine göstererek mantarınızı afiyetle yiyebilirsiniz. Şimdi bunu doğrayıp biraz suda bekleteceğiz birkaç saat. Ondan sonra bekledikten sonra suyunu süzüp artık her türlü yemeğini yapabilirsiniz. Biz kavurmayı ya da fırına sürmeyi daha çok tercih ediyoruz. Şimdiden afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.